Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım ki faydam var diye düşünüyorum. Güzel bir çalışma, ismini yazıyor. Ana beni yaz ağla. Güzel bir çalışma, çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sizlerle beraber paylaşmak istedim. Şöyle bir kayıttan çıkalım şuradan. Böyle çıkarabildiğim kadar çıkardım. Sizler de yaparsanız diye göstermeye çalışayım. Ben böyle bir şey yakalayabildim. Sizler nasıl yaparsınız bilmiyorum. Bir şekilde yapmaya çalışın. Böyle yavaş yavaş yaparsanız zamanla da daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Bir de ritimle çalmaya çalışalım. Böyle yavaş yavaş yaparsanız zamanla da daha iyisini yaparsınız. Videolarımızı oldukça kısa tutacağım. Böyle diğer yerine çıkaramadım. Yani çıkaramadım. Biraz benzetmeye çalıştım. Onu göstermeyeceğim. Umarım sizler de yaparsınız. Zamanla da daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Böyle dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.